Günlük dizi olarak yayın hayatına devam eden Rüzgarlı Tepe dizisinin Halil'i başarılı oyuncu Gökberk Yıldırım için ilk teklif bakın hangi diziden gelmiş. Rüzgarlı Tepe dizisini sevenler beğeni atarak kanala abone olurlarsa memnun oluruz. Bildiğiniz gibi Rüzgarlı Tepe dizisi 1 Ocak 2024 yılında yayın hayatına başlamıştır. Dizinin başrol oyuncusu Gökberk Yıldırım daha dizi başlamadan ilk olarak Kan Çiçekleri dizisinde yardımcı karakter olarak rol alması teklif edilmişti. Eğer ünlü oyuncu bu teklifi kabul etmiş olsaydı diziye Baran Bey'in rakibi olarak dahil olacaktı ve çok zengin bir ailenin tek varisi olacaktı. Ayrıca dizide Dilan karakterine karşı ilgi duyacağı için Baran'la hem iş konusunda hem de aşk konusunda rakip olması bekleniyordu. Bu da Baran Bey'in kıskanmasını sağlayacak ve dizide çok entrika söz konusu olacaktı. Ama Gökberk Yıldırım bu rolü kabul etmedi. Yapımcılar Gökberk Yıldırım'ın efsane oyunculuğunu bildikleri için ona daha sonra yeni başlayacak olan Rüzgarlı Tepe dizisinin erkek başrol oyuncusu teklifini yapmıştılar. Her konuda anlaşma sağlanınca Gökberk Yıldırım dizide Halil karakterine hayat vermeye başladı. Zaten bugüne kadar iki dizide başrol deneyimi yaşayan ünlü oyuncu kendisini defalarca kanıtlamış birisi. Peki sizce Gökberk Yıldırım teklifi kabul etseydi başarılı olur muydu? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.